Merhabalar, Shura Enerji Dönüşümü Merkezi tarafından hazırlanan Enerji Dönüşümü Gündemi programına hoş geldiniz. Enerji dönüşümünde yeşil hidrojenin rolünü ve potansiyelini konuşuyoruz. Konuğumuz Koç Üniversitesi Kimya ve Biyoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Can Erkey. Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Can Bey, hidrojen son dönemde tüm dünyada en fazla tartışılan konulardan biri. Özellikle de ülkelerin net sıfır emisyonu, net sıfıra ulaşma hedefleri doğrultusunda yeşil hidrojen fosil yakıtların yerine geçecek bir enerji taşıyıcısı, bir ham madde olarak ön plana çıkıyor. Nitekim elektrik sektöründe de çok fazla gündemde. Nasıl değerlendiriyorsunuz hem Türkiye'de hem dünyada yeşil hidrojenin rolünü ve artan önemini?
Bildiğiniz gibi her sene, yani şu anda atmosfere kırk milyar ton karbondioksit salıyoruz. Bu iki bin elli yılında karbon neutral olabilmemiz için yaklaşık olarak on milyar ton karbondioksit salmamız gerekiyor. Yani bir de şimdiden enerji ihtiyacı da dünyanın giderek büyüyor zaten. Yani neredeyse iki bin elli yılında iki katına çıkacak herhalde. Yani inanılmaz miktarda bir karbondioksit azaltmamız gerekiyor. Bu on milyar da toprağın, ormanların ve okyanusların karbondioksit absorbe etme kapasitesi. Yani neredeyse o zaman hani seksen milyar ton falan karbondioksit azaltmamız gerekiyor. Şimdi bunu nasıl azaltacağız? Yani bunu azaltmanın yolu aslında yandığı zaman karbondioksit vermeyecek. Yani kimyasallar kullanmak. İşte burada da hidrojen devreye giriyor. Ee, en azından hidrojen yani yandığı zaman sadece e, su çıkarıyor. Ve bundan dolayı da yirmi bir yılında hani Avrupa'da yeşil mutabakatla başlayan bir süreç var. Bu Paris Agreement'tan sonra geldi. Ve ilk başta Avrupa iki bin ellide işte karbon neutral olacağını ve karbondioksit miktarlarında çok büyük azaltımları sağlayacağını iddia etti. Ve dolayısıyla orada aslında hidrojene olan ilgi başladı. Avrupa bu hidrojen aslında infrastructure'ındaki şirketlere inanılmaz aslında rakamlarda destek vermeye başladı. Almanya bu işin başını çekiyor. Zaten bu alanda çalışan çok büyük şirketleri var, global. İşte örnek olarak işte ThyssenKrupp, Bosch, ondan sonra Linde Gaz gibi, yani hem hidrojenin üretiminde hem taşımasında hem de kullanımında söz sahibi olan şirketler bunlar. Daha sonra bu sefer Amerika'da işin içine girdi. Orada da işte iki bin yirmi bir yılında bir inisiyatif oldu. bir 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 inisiyatifi. Yani hidrojenin fiyatını bir on yıl içinde bir kilogramını bir dolara indirelim. Ondan sonra tekrar Biden Administration bir enflasyon azaltma yasası çıkarttı ve orada hidrojen gibi teknolojilere üç yüz doksan dört milyar dolar gibi falan bir destek sağladı. Yani inanılmaz bir rakam bu aslında. Ve sonra da bu geçen sene iki bin yirmi üçte bu Amerika'da yedi tane hidrojen hub'ı kuruldu. Her biri bir milyar dolar ve bunlar işte üniversite, sanayi işbirliği falan. Tabii Çin de takip ediyor bunları. Çin de bu alanda çok kuvvetli. Çok fazla aslında söz sahibi olduğunu göstermese bile bütün bu hidrojen teknolojilerinde aslında çok gelişmiş ürünleri var ve onları ucuz imal edebiliyorlar. Ve hatta Avrupalılar çok çekiniyorlar Çinli şirketlerden aslında bu alanda yani. Dolayısıyla bütün dünyadaki şu anda hani güçler bu hidrojen alanında inanılmaz çalışmalar yapıyor, paralar harcanıyor diyebilirim. Yani bizde de aslında tabii durum daha yeni yeni oluşuyor diyebilirim. Daha yeni bir hidrojen yol haritamız oluşturuldu Sanayi Bakanlığı tarafından. Bir takım hedefler kondu. İşte iki bin otuzda iki gigawatt elektrolizör kapasitesi, iki bin otuz beşte bu beş gigawatt'a çıkacak. İşte beş gigawatt nedir derseniz beş gigawatt sıfır nokta yetmiş beş milyon ton hidrojen üretimi. Bugün mesela ne kadar hidrojen üretiliyor dünyada derseniz yüz milyon ton diyebiliriz. Yani onun yüzde biri gibi falan bir, bir şey. Tabii bu yüz milyon ton çok büyük miktarlarda artacak önümüzdeki senelerde. Çünkü şu anda hidrojen sadece rafinerilerde ve amonyak üretiminde genellikle kullanılıyor. Biraz da metanol üretiminde ama ana e, tüketim rafinerilerde e, sülfür ve nitrat e, gidermede, e, benzinlerimiz daha temiz olsun, dizelimiz daha temiz olsun diye. İşte bir de amonyak e, imalatında e, kullanılıyor. Hani bizim de e, yavaş yavaş e, aslında e, biraz e, hani ülke olarak daha hızlanmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki dediğiniz gibi Avrupa Birliği'nde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli teşvikler var. Çin bu alanda çok önemli yatırımlar yapıyor. Yani gidişat çok belli.
Evet.
Peki Türkiye'de e, hidrojen ekosisteminin Türkiye'de, Türkiye'nin önümüzdeki dönemde nasıl bir potansiyeli olabilir? Neler yapılabilir ve hangi alanlarda öne çıkıyor, çıkacaktır Türkiye'de hidrojen kullanımı, yeşil hidrojen?
Evet. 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 Şimdi e, aslında e, hani bence e, hani e, Türkiye'nin e, yeşil e, hidrojen e, üretim potansiyeli yüksek. E, çünkü e, yeşil e, hidrojenin e, üretim e, maliyetleri aslında e, bu yenilenebilir enerji üretim maliyetlerine e, çok bağlı. E, diğer e, tarafı da e, bu elektrolizör e, denen e, makinalar var. E, onlar da elektrik enerjisi kullanarak suyu ayrıştırıyorlar hidrojen ve e, oksijene. E, dolayısıyla e, dolayısıyla hani Türkiye'de de e, hani yenilenebilir e, enerji e, kaynakları iyi. E, dolayısıyla Türkiye'nin de yenilenebilir enerjiyi kullanaraktan hidrojen üretme potansiyeli bence e, çok yüksek. Hatta bence bunu yani ihraç bile edebilir yani önümüzdeki yıllarda. Fakat daha hızlı ilerlememiz gerekiyor. Mesela hani dediklerine göre hani iki bin otuz yılında Avrupa'nın beklentisi şimdi on milyon ton hidrojen üretecek, on milyon ton da ithal edecek. Yani şimdi bizim mesela iki bin otuz hedefimiz sıfır nokta üç milyon ton toplam üretim. Yani çok az bir rakam. O bizim ancak aslında yani kendi tüketimimize yetecek kadar bir rakam gibi bir şey olur yani. Onun için hani ihraç edeceksek yani biraz daha bu hedefleri bence yukarı çekmemiz gerekiyor.
Peki şimdi dediğiniz yenilenebilir enerji maliyetine bağlı yeşil ücreti, yeşil hidrojen üretim maliyeti.
Evet.
Bu konuda çalışmalar var mı? Bu üretimi arttırma, Türkiye'de maliyetlerin daha da düşmesini sağlama ne gibi unsurlar devreye girebilir?
Evet, yani aslında yani hidrojen alanında Türkiye'de çok çalışma yok bu kapsamda. E, tabii e, güneş ve rüzgar yavaş yavaş ilerliyor e, Türkiye'de. E, maliyetler de e, yanılmıyorsam e, e, kilowatt saati böyle beş altı sent e, gibi bir rakamlara e, inmiş durumda. E, fakat bunun biraz daha e, inmesi e, gerekiyor e, bence. Dolayısıyla e, ama bu da hani yapılabilecek gibi bir şey. İyi bir planlamayla diye düşünüyorum. Ve dolayısıyla rekabetçi bir yeşil hidrojen üretimi olabilir Türkiye'de ileride.
Şu an için kendi tüketimimiz kadar ancak diyorsunuz. Bunun ticaretinin yapılması için, Türkiye'nin bu alanda stratejik bir role sahip olabilmesi için neler yapılmalı peki son olarak?
Evet. Evet. Yani şu anda aslında biz hiç zaten yeşil hidrojen üretmiyoruz.
Hı hı.
Yani bizim e, ürettiğimiz e, hidrojen e, aslında sadece e, şu anda e, rafinerilerde e, üretiliyor.
Evet.
Doğal gazdan e, üretiliyor. E, ve e, bu doğal gazdan üretilen hidrojenin üretiminde de inanılmaz miktarlarda karbondioksit açığa çıkıyor. E, şimdi e, ilk etapta e, zannedersem sanayide, e, rafinerilerde e, zaten hidrojen kullanılıyor ve rafineriler zaten biraz e, regülasyon açısından baskı altında oldukları için rafinerilerde kullanılan bu gri hidrojen dediğimiz çok karbondioksit salınımına neden olan hidrojenin yeşil hidrojenle aslında değiştirilmesi ilk olabilecek aşamalardan biri diye düşünüyorum. İşte burada Tüpraş, Sokkar gibi şirketler bu işi yapabilecek gibi gözüküyor. Tüpraş'ın zaten bu alanda koyduğu hedefler de var. Bunun dışında biraz bizde amonyak üretimi de var ülkemizde. O amonyak üretiminde de zaten bayağı bir hidrojen ama o da doğal gazdan üretiliyor. Orada da hani yeşil amonyağa doğru bir gidiş olabilir. Yani ilk olarak sanayide sanki bu tip yerlerde bir takım değiştirmeler olabilir. Şu anda kullanılan kötü hidrojeni yeşil hidrojenle. Daha sonra da hani ulaşım aslında devreye girebilir diye düşünüyorum. Fakat işte onun için de bir hidrojen altyapısı gerekiyor. İsta, hidrojen istasyonları gerekiyor. Tabii onlar şu anda mevcut değil bizim ülkemizde. Dolayısıyla onların bir yapılması gerekiyor. İşte oralara yeşil hidrojen getirilmesi gerekiyor. Araçlara dağıtımı gerekiyor. Ama işte hani kamyonlarda, hani otobüslerde falan yeşil hidrojen kullanılabilir gibi gözüküyor. Mesela Ford Otosan'ın şu anda üzerinde çalıştığı bir F-Max hidrojenle çalışan bir F-Max kamyonunun geliştirilme projesi var. Ona göre mesela bu sene sonunda kamyon hazır olacak. İşte Karsan Otokar'ın otobüsleri var. Hidrojen yakıt piliyle çalışan, geliştirdikleri, fuarlarda sergiledikleri. Aslında hani demek ki hani bu tip şeyleri ağır ağaç araçlar diyeceğim bunlara. Demek ki buralarda biraz potansiyel var. Bunlara, buralara bence de ağırlık vermekte yarar var. Binek araçlarda zor gibi gözüküyor şu anda. Çünkü artık elektrikli araçlarda hani piller binek araçlarda hem ucuzladılar hem de bu işte range problemi halledildi gibi büyük ölçüde gözüküyor. Altyapı oluşturmak da çok zor değil aslında. Dolayısıyla binek araçlarda herhalde piller ilerleyecek diye düşünüyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Yeşil hidrojeni, gelece- yeşil enerji dönüşümünün temel oyuncularından biri olduğunu söyleyebilir miyiz? Ya da olacağını önümüzdeki dönemde.
Evet, bence çok önemli bir rol oynuyor. Yani yeşil dönüşümde hidrojen, yeşil hidrojen dediğiniz gibi. Ve zaten herhalde yeşil hidrojen olmadan yani yapılan bu projeksiyonlara göre sanki karbon nötr olmamız mümkün olmayacak. Yani onun için bu yeşil hidrojeni üretip kullanmamız gerekiyor. Depolama amaçlı kullanmamız gerekiyor. Bu çünkü yenilenebilir enerji bildiğiniz gibi yani her zaman var olan bir şey değil. Intermittent. İşte güneş deseniz gündüz var gece yok. Rüzgar deseniz hava durumuna bağlı, rüzgara bağlı. Onun için bu tip fluctuation'ları engellemek ve azaltmak için depolama gerekecek ve bu depolamada da hidrojen çok önemli bir rol oynayacak. Çünkü enerji yoğunluğu pillere nazaran çok daha yüksek. Ve bundan dolayı da hani yeşil hidrojen çok önem kazanacak. Daha da önem kazanacak yani.
Çok teşekkür ediyoruz Can Bey, değerli yorumlarınız için.
Rica, <laughs> rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, enerji dönüşümünde yeşil hidrojenin rolünü ve potansiyelini konuştuk. Konuğumuz Koç Üniversitesi Kimya ve Biyoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Can Erkey'di. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.